Hocam milli araya lider giriyorsunuz 8'de 7. Ama Kasımpaşa ve Rigas maçlarından sonra sizinle ilgili çok yoğun eleştiriler de oldu.
Yok ya, beni eleştirmezler.
Oyuna <laughs> şöyle yani bu eleştiriler
<laughs> Şimdi bugün ben kurtuldum. Van Bronckhorst'u eleştirirler herhalde.
yani daha çok biraz Galatasaray taraftarı üzerinden de
Yani kim şey olursa tabii biliyorsunuz ülkemizde yani biz yendiğimizde Mourinho eleştirildi. 2 hafta ben eleştirdim. Şimdi de Beşiktaş'ın hocasını herhalde eleştirirler.
tam bu noktaya değinecektim hocam. Ben Kadıköy'de Mourinho'ya karşı ezici bir galibiyet alıp sonrasında bir hafta geçmeden Kasımpaşa ve Rigas maçlarından sonra eleştirildiniz.
Evet.
Buradaki eleştirilerin çok haksız olduğunu düşünüyor musunuz ve bu maça hazırlık sürecinde bir motivasyon olarak bunlar sizi etkiledi mi?
Yok, ben şöyle yani haksız ve haklı olacak kesinlikle, yani olması gerekiyor, olacak. Ama bir şey var, hiç umurumda değil. Yani onu net söyleyeyim, hiç umurumda değil. O yüzden hiç umurunuzda olmayınca çok fazla kafaya takmıyorsunuz. Sadece işinize odaklanıyorsunuz. Takıma odaklanmak zorundayım çünkü benim o şekilde kaybedecek bir vaktim yok. Çünkü 3 günde bir maça çıkıyorum ben. Yani eleştiri olacak tabii ki. Olması da gerekiyor. Yani ama bu beni hiçbir şekilde olumsuz etkilemiyor. Olumlu da etkilemiyor. Yani olumlu eleştiri olduğunda da sizin için çok önemli şeyler söylendiğinde de çok umurumda olmuyor. Yani o da biliyorum. Yani iyi veya kötü. Bazen hepsini yüksekte yaşıyoruz. Yani bir maç kazanıyorsunuz, çok yukarıya çıkıyorsunuz. Bir maç kaybediyorsunuz, sizi gömüyorlar. Yani o olacak, futbolun içerisinde olan bir şey. Yani eleştiriye açığım bir kere. Herkesin de bu kendine kendi fikirlerini beyan etmesini ve kendi futbol anlayışını kendine göre de yorumlamasını her maça, bu da bence çok güzel. Yani zaten futbol bu yüzden seviliyor. Yani bu kadar insanın ilgisi, zaten futboldaki ilgi, futbolun çok kolay bir spor olduğu ve herkesin yorumlayabileceği bir spor. O yüzden yani herkesin yorumlamasına da izin vermek lazım. Ya bu sokakta nasıl yorumlanıyorsa, yani her insan ailesiyle, evinde, dışarıda, yani bunu nasıl yorumluyorsa kendi arasında, bu sosyal medya üzerinde ve basında da yorumlanacak tabii ki. Yani bunların hepsini de yani saygı duymak gerekiyor. O yüzden yani etkilenmiyorum açıkçası. Yani çok, dediğim gibi çok umurumda değil. Ama ondan etkilenip tabii ki burada maça gelen farklı yere, farklı şeyleri yaşamış insanlar olabiliyor. Yani onlar da tabii ki bence en önemli şey yani kendi tuttuğumuz takıma destek olmak. Yani bence Taraftarlık da bunu gerektiriyor bence. Yani burada iyi günde kötü günde takımınızın yanında oluyorsanız zaten gerçek taraftar oluyorsunuz. Onun dışında tabii ki diğer şeyler hepsi olacak. Bazen kızacaklar. Yani kızmaları da gerekiyor. Kızılacak şeyler de yapabiliyoruz. Ben ve oyuncularım. Sevindirecek şeyleri daha çok yaptık. Yani 2 senedir, 2,5 senedir hep sevindirdik. O yüzden sevindirmeye alıştıran da biziz. Çünkü hep söylüyorum yani ben geldiğim sene burada Galatasaray 13. bitirmişti ligi. Bir dönem küme düşme hattında gezdiğimiz maçlar olmuştu yani. O yüzden bunun üzerine bu kadar büyük başarı, 2 senelik başarı, 2 senelik şampiyonluk, üstüne bu seneki yine başlangıç. Yani taraftarımızı iyi olmaya alıştıran, iyi oyuncuları getiren buraya, iyi oyuncuları oynatmaya çalışan biziz. Yani bunu seçen de biziz, bu oyunu seçen biziz. Buradaki oyuncuları seçen biziz. O yüzden bu oyuncuları da gerçekten yani değerli oyuncuları getirdiğimiz için yani bu hedefler büyüyor. Her zaman büyüyecek. O yüzden biz kendi işimize odaklanacağız. Yani biz 2 senedir bunu yaptım. Yani bu 2 sene boyunca her kaybettiğim maçtan sonra yine tabii ki eleştirildim. Eleştirileceğim de. Bundan sonra da tabii ki inşallah maç kaybetmeyelim ama kaybettiğimizde tabii ki eleştirileceğiz. O yüzden yani bu saygı çerçevesinde olsun da demiyorum. Çünkü öyle bir ülkede yaşamıyoruz. Yani biraz daha burada linç kültürünün oluştuğu, daha çok böyle insanları nasıl linç ederiz, nasıl üstüne gideriz diye yaşadığımız bir ülkedeyiz maalesef. O yüzden benim için de yani başkası için de kim için olursa olsun yani bu bana tabii ki her şey normal geliyor. O yüzden buna da çok fazla odaklanmıyorum.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Son soralım. Tamam.